Dizi, Eleni'nin Yunanistan'dan Trabzon'a gelişiyle başlar. Eleni, 20 yaşında genç ve başarılı bir doktordur. Tıp fakültesini birincilikle bitirmiştir. Ancak mezuniyet günü büyük bir acı yaşar, annesi ve babası törene gelmez, çünkü babası kalp krizi geçirip hayatını kaybetmiştir. Cenazede, papaz Eleni'ye babasının vasiyetini verir. Vasiyette yazanlar ise her şeyi değiştirir, Eleni aslında Yunan değildir. Bebekken evlatlık alınmıştır ve gerçek annesi, Türkiye'nin Trabzon iline bağlı Furtuna köyündendir. Eleni, bu gerçeği öğrenir öğrenmez hiç vakit kaybetmeden Türkiye'ye gelir. Doktor olarak Furtuna köyüne atanır. Ancak bu yolculuğun asıl nedeni kariyeri değil, annesini bulmaktır. Fakat bilmediği bir şey vardır, Furtuna köyü ile yan köy Koçari köyü yıllardır düşmandır. Kimse birbirinin köyüne adım atmaz, iki taraf arasında bitmeyen bir kan davası vardır. İronik bir şekilde, Eleni'nin gerçek annesi Furtuna köyünün muhtarı Esme Çavuş, gerçek babası ise Koçari köyünün muhtarı Adil Koçari'dir. Yıllar önce birbirlerini sevmiş, gizlice evlenmişlerdir. Esme hamile kaldığında ailesi bu ilişkiyi bir utanç olarak görmüş, yeni doğan bebeği yani Eleni'yi gizlice yurt dışına gönderip evlatlık verilmesini sağlamıştır. Ne Esme ne de Adil, böyle bir çocuklarının olduğundan haberdar değildir. Zamanla iki köy arasında nefret büyümüş, Esme ve Adil de görünürde birbirine düşman kesilmiş, fakat kalplerinde birbirlerine duydukları aşk asla bitmemiştir. Esme'nin ailesinden birisi yıllar önce Adil'in babasını öldürmüştür. Esme ise Adil'in babasını vuran kişiyle kağıt üzerinde bir evlilik yapmıştır. Aralarında bir karın koca ilişkisi yoktur, sadece resmi nikah vardır. Eleni köye Furtuna köyüne geldiğinde kimse onu istemez. Köylüler ona yabancı hatta düşman gözüyle bakar, çünkü düşmanları Koçari'nin hayatını kurtarmıştır. Şöyle ki, Eleni'nin köye geldiği gün, iki köy arasında tartışma çıkar ve Esme, Adil'i tüfekle vurur. Adil gururundan dolayı hastaneye gitmeyi reddeder. Onu ameliyat eden kişi ise, kim olduğunu bilmeden, kendi kızı Eleni olur. Bu olaydan sonra Koçari köyü Eleni'ye sahip çıkar. Furtuna köylüleri ise, ona düşman kesilir. Esme Çavuş'un ailesi, Eleni'nin gerçek kimliğini öğrenmesinden korktuğu için ona iftiralar atar, köyden kovmaya hatta öldürmeye çalışır. Ancak Eleni, Adil'in hayatını kurtardığı için Koçari köyü onu koruma altına alır. Bu durum iki köy arasındaki düşmanlığı yeniden alevlendirir. Eleni, bir yandan gerçek ailesinin kim olduğunu bulmaya, diğer yandan iki köy arasındaki nefretin ortasında ayakta kalmaya çalışır.
Hiç kimsenin bilmediği ise şudur, bu iki düşman köyü birbirine bağlayan tek kan, Eleni'nin damarlarında akmaktadır. Bakalım dizinin ilerleyen bölümlerinde neler bekliyor bizi. İyi seyirler.